Arkadaşlar iklim ve bitki etkisiyle oluşan, o yörenin iklimiyle bitki örtüsünün etkisiyle yerinde oluşan topraklara ne diyoruz? Zonal diyoruz. Diğer adı ne? Yerli. Bunların en önemli özelliği iklim bitkinin etkisiyle oluşmaları, horizonları düzenli olması. Yani A, B, C, D diye gider. Bu zonal toprakları iklime bağlıyoruz ya. Mesela Akdeniz iklim sahasında terra rossa. İşte Karadeniz iklim sahasında kahverengi orman. İşte karasal iklim sahasında kestane renkli ve kahverengi step. Yani bozkır toprağı. Sert karasal iklim ve çayır örtüsünde çernozyum. Tamam mı? Bunları iklime bağlarsın. Ama bir alüvyon toprağı iklime bağlayamazsın. Alüvyon akarsuyun taşıdığı topraktır. Zonal değildir. Azonaldir. Taşınmıştır. O yüzden mesela burada hangisinde iklim etkisi daha azdır demişiz. Teke platosu terra rossa. Yerli toprak. Akdeniz ikliminin maki bitki örtüsü altında, kalkerli zemin altında görülen toprak. Kahverengi orman toprağı, Karadeniz iklim sahasında karışık ormanlar altında görülen toprak. İklime bitkiye bağlı. Cihanbeyli platosu kestane renkli toprak demişiz. Bozkır demişiz. Karasal iklim, step, bozkır bitki örtüsü, step, bozkır toprağı. İklime bağlı. Erzurum Kars platosu, sert karasal iklim, çayır, çernozyum toprak. İklime bitkiye bağlıyorum. Ama alüvyon toprak iklim bitkiyle alakası yok. Alüvyon toprak akarsuyun taşıyıp biriktirdiği, yani erozyon sonucu oluşan topraktır. O yüzden yanıtımız ne olur? D şıkkı olur.